Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kümeler konusunu konuşacağız. Gayet kolay bir konu, neredeyse hiç işlemi yok. Bu kümeler konusunun devamını lise 1. sınıfta göreceksiniz. Şimdilik biz size basit bir çerçevede anlatacağız. Asıl işlemlerin olduğu kısım 9'da. Burada mantığını iyi anlarsanız liseye geçtiğinizde de rahat edersiniz. Peki nedir bu kümeler? İyi tanımlanmış ve birbirinden farklı nesnelerden oluşan topluluğa küme denir. Şimdi burada dikkatimizi çeken şu. İyi tanımlanmış, birbirinden farklı iki ifade küme oluşturmak için çok önem arz ediyor. Şimdi iyi tanımlanmıştan kastımız ne? Herkesin aynı nesneleri anlamasıdır. Mesela sınıfımız, örnek veriyorum 6B sınıfı bir kümedir. Çünkü bu sınıfta kimlerin olduğu bellidir. Sınıf listesine bakarsınız, isim isim kimlerin olduğu net, açıktır. Ama bakın siz sınıfımızdaki, örnek veriyorum, zeki öğrenciler dediğinizde zeki dediğimiz şey kişiden kişiye değişebilir. Bana sorsalar şu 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 kişiler zeki derim. Bir başka öğretmene sorduğunuzda bir başkasını sayabilir. Ortada net bir ifade yoktur. Bir ifadenin küme olabilmesi için iyi tanımlanmış, yani kime sorarsanız sorun aynı cevabı vermesi gerekir. Hani Türkçe'de nesnel yargı bir de öznel yargı vardır ya. İşte nesnel bir yargı olması gerekir. Öznel kişiden kişiye değişen ifadelerdir. Mesela haftanın günleri dediğimizde herkesin aklına, istisnasız herkesin aklına pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar gelir. O yüzden bu bir kümedir. Nettir. Mesela sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler dediğimizde bakarsınız kimlerin gözlük kullandığı bellidir. Bu kişiler de bir küme oluşturmaktadır. Mesela kalemliğiniz bir kümedir. İçinde neler olduğu bellidir. Açar bakarsınız kalem, kalem tıraş, uç, silgi. İçindeki elemanlardır bunlar. Bunları daha sonra göreceğiz. Bakın sınıfımızdaki uzun boylu öğrenciler. Şimdi uzun boylu ifadesi kişiden kişiye değişebilen bir ifadedir. Neye göre uzun boylu? Kime göre uzun boylu? Şimdi size sorsak, 6'ya giden bir öğrenciye sorsak, kimler uzun boylu desek herkes kendisinden uzun boylu olana uzun boylu der. Mesela öğretmenleri onlara göre uzun boyludur. Ama öğretmeninize sorduğunuzda O da ondan uzunlara uzun diyecektir. Mesela ben uzun boyluyumdur size göre ama bir basket takımının yanında oturduğumda ben kısa boyluyumdur. Duruma göre değişir. Göreceli bir kavramdır arkadaşlar. Kişiden kişiye değişir. Yorum vardır işin içinde. O yüzden sınıfımızdaki uzun boylu öğrenciler küme belirtmezler. Herkes farklı farklı cevaplar verebilir. O zaman da netlik ortadan kalkar. Buna dikkat edeceğiz. Birazdan örneklerimizi çoğalttığımızda ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Kümeleri gösterirken arkadaşlar nasıl hepimizin birer ismi varsa kümelerin de birer ismi olmalı. Nasıl sınıflarımızda işte B sınıfı, C sınıfı diye gruplara ayrılıyoruz ya. Kümeler isimlendirilirken büyük harflerle isimlendirilir. İşte A ister A'yı kullanın, ister B'yi, ister C'yi, tamamen size kalmış. Bir kümenin içinde olan her nesne o kümenin elemanıdır. Mesela sizler 6B sınıfının öğrencilerisiniz. Siz 6B sınıfının birer elemanısınız. Her biriniz. Mesela müdür yardımcınız, okulunuzdaki müdür yardımcınız 6B'nin elemanı değildir. Çünkü o sınıf listesinde kayıtlı değildir arkadaşlar. Peki bir eleman o kümenin içindeyse şu E harfine benzeyen bir sembolümüz var. Bu elemanı demek arkadaşlar. Bununla gösterilir. Yok, o kümenin içinde değilse, yani elemanı değilse de E harfinin üzerine bir çizgi çiziyoruz. Bu şekilde de elemanı olmadığını gösteriyoruz. Örnek verelim. Bir A kümesi tanımlanmış. Yazan kişi A demiş. Siz B deyin, C deyin, hiç fark etmez. A kümesi koymuş isminin, kümenin. Demiş ki bu küme yılın ayları olsun. Küme belirtir mi? Evet belirtir. Yılın ayları dediğimiz Ocak, Şubat, Mart, Aralık'a kadar gidiyor. Herkes aynı cevabı verir. Peki Haziran dediğimiz bu kümenin elemanı mıdır? Evet, yılın ayıdır Haziran. O zaman Haziran elemanıdır A kümesinin. İşte bu şekilde yazıyoruz. Önce elemanı yazıyoruz. Elemanıdır sembolünü koyuyoruz. Sonra da kümenin adını yazıyoruz. Tekrar söylüyorum. Haziran elemanıdır A kümesinin. Ya da Haziran A kümesinin elemanıdır. Nasıl derseniz. Peki salı dediğimiz şey bu kümenin, bu A kümesinin elemanı mıdır? Hayır. Çünkü yılın ayları demiştik bu kümeye. Salı dediğimiz ay değil, gündür. O yüzden salı elemanı değildir A kümesinin. Ya da diğer bir ifade salı A kümesinin elemanı değildir. Bir eleman o kümeye aitse elemanıdır. Kümeye ait değilse elemanı değildir diyoruz. Şimdi Bakın örneklerimizi inceleyelim. Birinci örneğimizde aşağıdaki ifadelerden küme belirtenleri bulalım diyor. Tek rakamlar. Kime sorarsak soralım. Rakamlar dediğimiz biliyorsunuz ki şuraya hatırlatalım bakın. Rakam dediğimizde 0'dan başlayıp 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar olan sayılara rakam diyorduk arkadaşlar. Peki tek rakamlar dediğimizde ne gelir herkesin aklına? 1 gelir, 3, 5, 7 ve 9 gelir. Bir başkasına sorduğunuzda bunları sayacaktır. Yani nettir, bellidir. O yüzden küme belirtir. İki basamaklı sayılar. İki basamaklı sayılar dediğimiz 10'dan başlar, 11, 12, 13, 14 ta 99'a kadar gider. Kime sorarsanız sorun herkes bu cevabı verecektir. İki basamaklı sayılar kesin nettir. O yüzden bu da küme belirtir. Peki gelelim şimdi bu örneklere. Bazı çiçekler. Bazı. Bana sorduğunuzda işte bazı çiçekleri sayar mısın dediğinizde ben gül, lale, papatya sayarım. Bir başkasına sorduğunuzda o da menekşe, sümbül, başka başka çiçekler sayar. Ortada bir netlik var mıdır? Yoktur. Bazı ifadesi zaten netlik oluşturmamaktadır. O yüzden küme belirtmez. Küme olabilmek için elemanları herkes tarafından net bir şekilde yazılabilmeli. Herkes aynı cevabı verebilmeli. Mesela ne demiştik? Zeki öğrenciler. Zekilik kişiye göre değişir. Bana göre zeki şudur, bana göre zeki budur. O yüzden zeki ifadesi de öznel bir yargıdır. O yüzden küme belirtmez arkadaşlar. Bakın hazır küme belirtip belirtmemekle alakalı. Hemen sıra sende biri yapalım. Hangileri küme belirtir? Lezzetli meyveler. Şimdi lezzetli dediğimiz şey bana göre portakal lezzetlidir. Size göre elma, muz mu lezzetlidir? Kişiden kişiye değişir. Öznel bir ifadedir. O yüzden küme belirtmez. Böyle bir küme olmaz. Sınıfımızdaki öğrenciler. Sınıfımızdaki öğrenciler bellidir. Sınıf listesine bakarız. Evet şunlardır deriz. O zaman küme belirtir. Vücudumuzdaki sistemler. Arkadaşlar fen dersinde bunları görmüşsünüz. İşte sinir sistemi, hareket sistemi, sindirim sistemi, işte boşaltım sistemi, üreme sistemi diye sistemler bellidir. Bilim bunları belirtmiştir. O yüzden nettir bunlar da. O zaman küme belirtir. Küme kelimesinin harfleri. Kümedeki hangi harfler var? K harfi var, Ü harfi var, M harfi var, E harfi var. Kime sorarsanız sorun K, Ü, M, E'yi sayacaktır. Net, bellidir. O yüzden bu da küme belirtir.
Soldaki örneğimize geri dönelim. Bize bir küme tanımlamış. M kümesi gezegenler olsun demiş. Şimdi gezegenlerin ne olduğu belli. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Uranüs, Neptün, Plüton'u saymıyorum. Plüton en son gezegenlikten çıkarılmıştı. Cüce gezegen olarak belirlenmişti. O artık gezegen tanımına girmiyor. Peki MG kümesinin hangi elemanları olduğu belli. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Uranüs, Neptün. Peki Merkür bu M kümesinin elemanı mıdır? Evet. Merkür bir gezegendir. Bu kümeye aittir. O yüzden elemandır. Merkür elemanıdır M kümesinin diyoruz. Peki Güneş bir gezegen midir? Hayır. Güneş elemanı değildir. M kümesinin diyoruz. Peki Ay bir gezegen midir? Hayır. O zaman Ay elemanı değildir. M kümesinin diye yazıyoruz. Neptün bir gezegen midir? Evet. O zaman Neptün elemanıdır M kümesinin diyoruz. Eğer o kümeye aitse elemanı, değilse elemanı değil. Bakın sıra sende, hemen yapalım. N kümesi rakamlar olsun diyor. Rakamlar dediğimiz neydi? Az önce söylemiştik. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Kümenin elemanları bunlar. Peki başlayalım. 6 N kümesinin elemanı mıdır? Evet. 6 bir rakamdır. O yüzden buraya ne yazıyoruz? Elemanıdır yazıyoruz. 345 N kümesinin elemanı mıdır? Hayır. 0'dan 9'a kadar olan sayılarda 345 bir rakam değil, bir sayıdır. O yüzden bu kümeye ait değildir bakın. O yüzden elemanı değildir. E'nin üzerine bir çizgi çiziyoruz. 48 bir rakam mıdır? Hayır. O zaman E'nin üzerine bir çizgi, eleman değildir. 0 N'ye ait midir? Evet. 0 bir rakamdır. O zaman elemanıdır diyoruz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Kafanıza takılan işte küme olma olmama ile alakalı kafanızda soru işaretleri varsa eğer hala muhakkak alıştırmalar kısmını inceleyin. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.